Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, şuradaki gördüğünüz ipimle çok güzel tek sırada giden incili bir model göstereceğim. Hemen ben ipimizin renk numarasını söyleyerek başlamak istiyorum. Renk numarası 428 altın başak bir ip kullandım. Modelimizin yapılışına geçelim hemen. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Hemen ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Burada ilk kutumun altından girdim. İpimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Bir tane normal boy örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. Şu şekilde iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu buraya tutturdum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Boncuğumun içerisinden geçiyorum. Ve burada örümceğimin tepesine batıyorum. Bir tane ilmek alarak geri boncuğumun içinden çıkıyorum. Burada 3 tane oluyor. Şimdi bunları 2, 2 şeklinde aldım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım, şöyle göstereyim, boncuğumun üstündeki yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim.
Aynı yuvaya girdim. Burada 5 tane bu şekilde taç yaprak oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi 2 tane zincir çektim. Burada trabzanın altına giriyorum. Boncuğumu ortada bırakarak şu şekilde. Buradan sık iğne yaparak aşağı iniyorum. İlk batışımla beraber 3 oldu. 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum. 7. sık iğnemi aynı kutucuğumun içerisine battım. Şimdi bir tane zincir çekip yandaki kutucuğa giriyorum. Şu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar bir şuradan sayı karıştı. Tekrar alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada en son yaptığım taç yaprağından giriyorum. Buraya tutturuyorum. Bir tane zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım zincirden giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım. Yine girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 2 tane trabzan oldu. 3. trabzanımızı da 3 kez baş alarak 3. trabzanımızı yapıyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Burada bir tane zincir çekip bir tane boncuğumdan alıyorum. Aldım ve kapattım. Şimdi yaptığım son trabzanımın altına dolandığımda boncuğum da arkaya kaymış oluyor. Şu şekilde. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğnemi zincirimin altından batıyorum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane burada sık iğne yapıyorum. Bunu da yandaki kutucuğa battım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi modelimiz oluştu. Bir tane daha yapayım hemen hızlıca. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane kutucuk daha atlıyorum. Şu şekilde. Modelimiz çok dip dibe olmasın diye. Bir tane zincir çektim ve şimdi modelimizi yapıyorum. Örümceğimizi yaparak başlıyorum. Önce örümceğimizi yaptım. Şu şekilde. Çok büyük olmasın örümceğimiz, biraz küçültelim. Diğer örümceğimiz çünkü küçük, ona uygun olsun. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumuzdan battım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. Hemen bir tane inci alıyorum. İncimi buraya sabitledim. Şimdi burada bir tane zincir çekip bir kez baş alıyorum ve incimi bir kez daha sabitleyeceğim. İncimin içerisinden bir kez baş aldıktan sonra incimin içerisinden geçiyorum. Burada örümceğimin tepesine battım. İlmek alıp tekrar geri çıkıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. Şu şekilde. Burada küçücük bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu yuvadan batıyorum. Yine aynı şekilde 4 zincirimi çektim. Yuvamdan battım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Aynı yuvadan battım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Aynı yuvadan batarak buraya 5 tane taç yaprak oluşturuyorum. 4'er zincirlik. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Son kez battım. Şu şekilde 5 tane taç yaprak oluşturdum. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum ve burada büyük büyük trabzanımın altından batıyorum baş almadan.
Şöyle. Buradan aşağıya da sık iğne yaparak iniyorum. Baştaki sık iğnemle beraber 3, 4, 5, şu şekilde 6 tane, 5 tane de yapabilirsiniz. Siz ne kadar sığdırabiliyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Aynı kutucuğumun içinden girdim. Bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki kutucuğa girdim. Şuradaki gibi. Pardon, bir dakika. Yandaki kutucuğa gireceğiz. Şöyle örümceğimiz bittikten sonra yandaki kutucuğa giriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar yandaki kutucuğa girdim. Burada da 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Şöyle buradaki en son taç yaprağımı battım. Bir zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım zincirimin altından 2 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım. 2 2 2 şeklinde çıktım. 3 kez baş aldım. 2 2 2 ve 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincirimi çektim. Burada bir tane inci alıyorum. İnci alıp kapattım. İncimi geriye attım. Buradan şimdi sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. Ne kadar sığdırabilirseniz siz eliniz sıklığına, seyrekliğine göre değişecektir sık iğne sayınız. Bu şekilde aşağıya doğru iniyorum. Şimdi buradan büyük yuvamdan girdim. Buradan aşağıya da yine 10 tane sık iğne yaparak iniyorum. Şu şekilde 9 ve 10 oldu. Buradan yandaki kutucuğa geçtim. Yandaki kutucuğa geçtim ve kapattım. Bu şekilde modelimiz devam edecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben.
Eğer inciniz biraz dışında gibi duruyorsa şu şekilde elinizle, parmağınızla da yerleştirebilirsiniz incinizi. Birazcık yerleştirince zaten yuvasını buluyor. Bu şekilde olacak modelimiz. Şöyle göstereyim ben. Ben hızlıca bu modelimizi de tamamlayıp döneyim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım ben. Modelimizin son hali bu şekilde. Kolay, güzel bir model oldu arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Yine bu modelimi takipçim göndermişti bana. İnşallah takipçimin de isteğine göre olmuştur. Bu modelimi ve videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.